Herkese merhaba. Bugün arkadaşım için hazırladığım doğum günü kartını gösteriyor olacağım. Ben kartı hazırlamak için kalın bir kağıt kullandım. Onu istediğim ölçüde keserek işe başladım. Üstüne yapıştıracağım kalbi de daha kalın olması açısından aynı kağıda yapıştırdım ve kestim. Kalbi yapıştırırken kartta daha ön planda durabilmesi için çift taraflı bant kullandım. Seçtiğim kağıdı kestikten sonra kalbin denk geleceği yeri çizdim ve boşluk bırakarak kestim. Harf şablonunu kullanarak biraz süsledim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.